Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. The Godfather'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Param neden bu kadar az? Çünkü sevgili dostlar şurayı bayağı bir fethetmeye çıktım ben. Hatta gördüğünüz gibi şu aslan sembolleri bizim sembollerimiz. Don Corleone'nin sembolü. Buraların birçoğunu ben fethettim dostlar. Kendimize aldım. Ve iki tane otelin e, odalarına şu ev gibi görünen yeşil olanlar var ya, onları satın aldık dostlar. O yüzden paramız baya baya düştü. Şimdi kaldığımız yerden görevlere devam
You know, Truman was the best president we had.
ediyoruz. Neredesiniz lan? Ha. İzninle kardeş. Kankam neredesin Monk?
Hey, I got some important news for you.
Hey, önemli haberlerim var.
Clemenza asked me to tell you to go on over and meet Tom Hagen over at the compound.
Clemente bana neler olduğunu sordu.
Right? Now let's go get that drink, huh?
Tom'la buluşmayı ayarladı.
What do I need to do? Well, he didn't say.
Ne yapmam gerekiyor peki?
Stay for a drink. I need to talk to you anyway.
Sadece konuşmaya ihtiyacım vardı. Ama Tom'u muhakkak ziyaret et.
You mean Jack Woltz, the famous movie producer?
Look, I'm, I'm not the man my father was or is.
Baba sen ne yapıyorsun ya?
I admit that. But I'm gonna tell you this, and he'll, he'll tell you the same thing. When it comes to real action, well, I operate as good as anybody on the short term, you know what I'm saying?
Anladım. Dedi ki babama hizmet eden insanlara büyük bir saygım var. Sana da bir saygı gösteriyorum. Ama aklımda şey yapmamız gereken çok iş var ve bunları babam için yapmamız gerekiyor dedi. Şöyle bir dakikanızı alacağım. Kabloyu değdim de. Sen ne diyorsun lan?
I help the Corleone family with awkward situations, but I could use some assistance. You interested?
What does the family want me to do now?
Ee, bir iş var.
Plinio Ottaviano is extremely cunning.
A ailene gibi bir şey yapabilirim.
He's been using Stracci money to turn some of the city street gangs against us.
Plinio Ottaviano'yu.
Take him out before he does further damage.
Stracci'nin parasını kullandığını düşünüyoruz. Şehrin öteki yakasında. Make Plino burn. Aa, yakarsam daha fazla para. Ben yakmam abi. Direkt öldürürüm. Peki nerede bu? Uy, geldiğim yerde la. Ee, diğer sembol nerede? Burada. Ama bizim ana görevden devam abi. Dostlar şimdi buraları fethetmemin nedeni şu. Onu da açıklıkla dile getireyim. Ee, oyunun ilerlemesini istiyorum. O yüzden kayıt dışı bayağı bir yerleri aldık. Bunlar bize haftalık ne kadar para getirecek bilmiyoruz. Bu arada polislere rüşvet vere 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 Aa dur, şurada film var. Bu filmlerden de bu dokuzuncu olması lazım. Aynen. Filmlerden de bayağı önüme gelenleri topladım dostlar. yüz yapınca ne oluyor bilmiyorum bu arada. Burası nereye gidiyor lan? Hmm. Ama benim buradan gitmem lazımmış. Don Corleone'nin evinin hemen dibinde şey var. Yerleri var. Benim buraya atılmam lazım. Olmaz, kabul edilemez. Selamünaleyküm gençler, ben geldim. Kanka seni yanıma çok almak istiyorum ama hadi gel.
I need someone who's good with a gun and don't ask questions. That you?
Hey, benim için çalışırsın değil mi?
Prego. Where we going to first?
Evet, nereye gidiyoruz? Gideriz bir yerlere ya kanka, sen merak etme. Ne haber reis? Tom.
Glad you could make it. Got some business with our friend Waltz out in Hollywood.
Yaptığın şeyler için memnunum.
Could use the company.
Şimdi bir işimiz var. Waltz adında bir Hollywood yönetmeni var.
If Mister Waltz listens to reason, I should be able to get him to see things our way.
Bay Waltz'ı bir konuda uyarmak istiyoruz.
Now, if not, I'll try to give you a signal.
Kendi
Rocco knows.
aktörümüzü oynatmak istiyoruz. Rocco'yu biliyorsundur. Evet. Ne, hangi görev olduğunu filmi izleyenler anlamıştır. Umarım sıkıntı yaşamayız bu müzikte. Kanka ne haber ya?
You don't understand. Johnny Fontaine never gets that movie, and I'm gonna run him out of the business, and let me tell you why.
Anlamıyorsun. Johnny Fontaine asla benim filmimde oynayamaz.
She was beautiful.
Nedenini sana söyleyeyim.
She was young.
O çok güzel, çok genç, çok masum.
She was innocent. She was the greatest piece of ass I ever had, and I've had 'em all over the world.
Harika bir kalçası var.
She threw it all away to make me look ridiculous. Now you get the hell out of here. And if that Goomba tries any rough stuff, you tell him I ain't no band leader.
Buradan şimdi siktir olup git. Ben lider mider anlamam.
Yeah, I heard that story.
Daha önce böyle hikayeleri duydum diyor.
Thank you for dinner and a very pleasant evening. The car can take you to the airport.
Yemek için teşekkürler. Çok lezzetliydi.
Mister Corleone is a man who insists on hearing bad news immediately.
O zaman havalimanına gidiyorum ve Bay Corleone'ye neler olduğunu bildireceğim. Don'un aktörü... Aha, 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 aha. Hadi bakalım hazırsanız. Koş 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 koş. Tıt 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 tıt. Rocco'yu takip et. Rocco'cum. Sen tam bir at hırsızsın kardeş.
Follow me, and keep quiet.
Takip et beni. Sessiz ol. Kanka geçelim şu arabanın arkasına.
We've gotta find a way around the house.
Eve girecek bir yol bulalım.
Come on, follow me.
Hadi takip et. Geliyorum kankam. Merak etme.
There's this horse. Cost Waltz a mint, and he's more attached to it than he is to his own prick.
Coswolt'un çok sevdiği bir atı var diyor. Belki bir şeyler düşünebiliriz. Ne dersin?
So I says to the guy, big mistake.
And what did he do?
<laughs> What do you think? He took off running.
Huh, just like that.
Evet, böyle bir şeydi. Defolun gidin lan.
We need to get past the guards. Quietly.
Sessizce bu güvenlikleri geçmemiz lazım.
This way! Come on!
Bu yoldan hadi.
Hey, through here.
Hey, buradan olmalı.
Shh.
Şşş.
There's a guard coming.
Güvenlikler geliyor.
We need to find a stall the Khartoum's in.
Aha. Kanton suyu bulmamız gerekiyor. Buldum galiba reis.
Nah, not this one.
Nerede lan at?
This'll do the job. Go out front and keep an eye peeled. I said, I think you better keep guard by the door.
Kapıyı şey yap. Kontrol et. Kimse gelmediğinden emin ol. Karton. Atı.
Who's there?
Akıllı ol lan. Aha. Kankam geldim.
Let's find that bedroom. You lead the way.
Aa, lider sensin. Yolu sen şey yap dedi. Yolu ben şey yapmasaydım ya. Ne güzel sen şey yapıyordun. Ulan orada da güvenlik varmış. Allah kahretmesin.
Christ, there's blood all over.
Aa, ya yapma be oğlum be. Nereden döndün de vurdun? Bir dakika.
Let's find that bedroom. You lead the way.
Tamam tamam.
Christ, there's blood all over the place.
Neredesin reis?
What are we gonna do? You decide, Hotshot.
Burada bir tane uşak var reis. Kapının önünde duruyor. Ha, içeride kimseyi öldürme diyor. Bunu öldürürsem yukarı çıkacağız ya.
Christ, this thing's heavy.
Bu lanet şey çok ağır. Ablam gitti öyle.
I love the way you do windows. What are you doing later tonight?
Ne yapıyorsun bu gece?
I'm busy. I have things to do.
Meşgulüm. Yapmam gereken şeyler var. Kanka buraya gelme sakın. Rocco gel lan. Gel gel. Şş.
Ablam var burada. Çabuk gel. Ha, abla görmedi. Ay. Vallahi görür zannettim.
Guard the door. I'll be back in a minute.
Bir dakikaya geliyorum, kapıda bekle. Aa! Baba filminin en efsane sahnesidir bu arada. Ne oldu lan? Ee? Baba filminin gerçekten en efsane sahnesi bu. Evet, on beş bir aldık. Allah razı olsun. Reis ne haber? Bir şey mi konuşacaksın?
Good job. Tom, don't forget a favor.
İyi işte.
I'll be here if you need me, okay, boss?
Bunu Tom hiçbir zaman unutmayacak. Sen ne diyorsun?
You ain't nothing until you get yourself a street sweeper, kid. Find a black market seller selling gun upgrades and save your cash.
Silahlarını geliştirebilirsin diyor.
That piece will scare the life out of your targets.
Paranı o yüzden iyi sakla. Kanka bazılarını geliştirdim ben ya. Hepsini olmasa da elimizden geldiğince bir şeyler yaptık. Kankam hadi gidelim gel. Tıt tıt tıt. Ne oluyor lan? Oha. Ee, Tom nerede? Hmm, buradaymış. Gel kanka atla şuna. Bu arada söylemiştim diye hatırlıyorum ama bir daha söylemekte yarar var. Bu arabayı Don Edition'da görebiliyoruz bir tek. Yani ben Don Edition'da gördüm. Orijinal oyunda görmedim böyle bir araba. Buradan mı gideceğim kankam? Büyük ihtimal. Emin miyiz ya? Aslında bu bölümü böyle bir şeyler avlayalım, kendimizi geliştirelim falan diyordum ama görevleri de yapmak çok istiyorum şu an. O yüzden görevden bir süre devam edelim. Eğer vaktimiz kalırsa şey yapalım dostlar. Bir iki yerde sizlerle beraber alalım. Tom.
Mister Hagen, you wanted to see me?
Beni görmek istemişsin.
Relax, son. The Don regrets that he was unable to make it today.
Rahatla evlat.
He's grateful to you for the many favors you've done for him and for the family.
Yap, aile için yaptığın şeyler için çok mutlu.
As a small token of gratitude, we'd like you to have this apartment with Our compliments.
Thank you.
Artık bu apartmanı sana veriyoruz.
Thank you. Tom, please tell Don Corleone how grateful Frankie and I are.
When the two of you are done, hey, looking the place over.
Frankie ve benim için bir şeyler yapabilir mi acaba?
Come over to the compound.
Dedi. Şeye gel dedi.
I'll stick round here till you're done.
Mekana gel. Frankie. Aşkım.
Surprised, huh?
I'll say, I thought maybe I was gonna get whacked.
Sürpriz ha.
Hey, and who says you ain't gonna get whacked?
Düşündüm de bir daha benimle görüşmek istemezsin.
Unless you behave, that is.
Hey, neden?
I thought maybe we could go to that swanky new nightclub in Little Italy.
Neden böyle bir şey düşünebilirsin?
We could go now or later.
Yeni bir gece kulübü açılmış Küçük Little'de. Gitmek istersen gidelim dedik. Bir kayıt oluşturalım. Bu arada şeyleri alırken dostlar, buradan bir cam var. Mekanları toplarken alırken ne yapıyorsunuz lan? Aferin ha. Şş. Kankam seni alabiliyor muyum? Yok, sen üç levelsin.
Let me know if you need a hand. I'll wait for you here.
Tamam. Zamanı gelince inşallah.
So, Sonny wants an all-out war.
And Tom wants to broker a peace.
Looking good, Jackie.
What do you think they're gonna do?
Sende ne oldu?
Back again.
I hope they listen to
Hey, tekrar
Think he's gonna really
Michael's plan.
görüştüğümüze
run in this town?
He's the only
sevindim.
I'm interested.
cool head in the room,
İlgilenebileceğin şehir
What are you thinking?
and it could be dangerous.
merkezinde bir şey var.
There's always gonna be a guy at the top of the food chain.
Yeah, taking out Sollozzo and McCluskey?
If you control the boss man, you control the
Bir,
Turk I can understand, but McCluskey's a captain.
whole shebang, understand? Let me give you the details.
We'll have to hit the mattresses for sure.
aa, bir tane yer varmış, depo. Onu indirirsen iyi olur dedi.
That's it.
I only overheard this, but apparently Sonny's planning to
We're moving to Jersey.
Sonny'nin e, Sollozzo ile ilgili bazı planları var.
ambush Sollozzo at some peace meeting. Michael's gonna be the trigger man.
Michael bundan, bundan dolayı biraz endişeli. Bakarız kankam. Şimdi yakınlarımızda görev varsa yakınımızdaki ana, ana ya da yan görev fark etmez. Corleone malikanesine gidebiliriz. Ana görevden devam edelim bence. Şimdi ben buradan nereden gideceğim kardeş? Tabii ki buradan. Tıt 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 tıt. Little Italy'ye doğru şuradan kaykıl. Tamamdır. Kankam nasılsın ya? Rahat mısın? Hem para veriyoruz hem arabayı biz kullanıyoruz. Nasıl olacak bu iş? Buradan değil. Nerede lan? Ha. Bayağı gideceğiz, tamam. Daha yolumuz uzun. Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var.
Bu arada haftalık e, Don Edition'a özeldir diye düşünüyorum ama e, mekanları yağmalıyorlar bu düşman aileler. Yağmaladıkları için bazı yerlerimiz yanık durumda. Hatta düzelmeler var mı? Var. Tamam. Birkaç tane dükkan düzelmiş. Hatta buradakiler de düzelmiş. Yangın yok şu an. Aktif olarak çalışıyorlar diye tahmin ediyorum. Aktif olarak çalışıyorlarsa iyi. Çalışmıyorlarsa kötü. Corleone ailesine.
With Sollozzo on the loose, it's chaos.
Hadi bakalım.
Yeah.
Evet. Teşekkürler.
Yeah, thanks.
Louis Restorantı. Aa yok. Michael'ın restorantı. Aa, Michael'ın sahnesi.
Louis' restaurant.
It's perfect for us, Pete.
Bu restoran. Louis.
They got an old-fashioned toilet. You know, the box and the, and the chain thing.
Bizim için harika. Orada eski bir tuvalet var. Oraya sıkıştırırım diyor silahı.
We might be able to tape the gun behind it.
Nay, I want somebody good. And I'm talking very good to plant that gun.
İyi birini istiyorum. Orada iyi konuşma yapacak ve silahı rahatlıkla alabilecek biri.
I don't want my brother walking out of that toilet with just his dick in his hands. All right? The gun will be there.
Silah orada olacak. Bu görevi bize verecekler değil mi?
Hold it where it's taped.
Aa, silahı biz koyacağız.
I need you to take this over to Louis' restaurant and hide it behind the toilet.
Louis Restaurant'ın tuvaletin arkasına sakla.
You can count on me. Good, good. Now get going.
Ye-
You ain't got much time.
Halledilmiş bil dedi. O da iyi iyi sevindim dedi. Hadi bakalım reis. Abi efsane sahnelere girdik şimdi. Hadi bakalım.
Get going. You ain't got much time.
Tamam reis, gidiyorum hadi. Fazla zaman kaybetme. Önemli diyor. Kanka daha hızlı bir araba mı alsaydım? Bu yer tam olarak nerede? Hmm, o zaman ana yola çıkacağız demektir. Buradan içeri girsem... Aa,
Hey, you're not supposed to be here. Get him!
sus lan sus. Sus.
Mind if I use your bathroom, sir?
Hey.
Get the hell out of here.
Tuvaleti, kullan tuvaleti kullanabilir miyim efendim?
Stop! Stop!
I want your cooperation, and I'm gonna get it.
Bir daha sormayacağım.
Capiche?
Just do what you gotta do and go.
Tuvaleti bir daha kullanabilir miyim? Ne yapmak istiyorsan yap. Aç ulan.
How about some spaghetti?
Teşekkür ederim. Evet, geldik.
E tu non lo va a capire che io sono un uomo d'onore.
Çok anlamış gibi değil. Ama ben onurlu bir adamım.
E tu va a sapere che hey, sono dalla famiglia Tattaglia.
Bunu sen de biliyorsun.
Io voglio pace.
Tattaglia'lara yardım etmek
Come si dice?
her zaman iyidir.
What I want, what's most important to me, is that I have a guarantee no more attempts on my father's life.
Come dise. Ne istiyorsun? Ne istiyorum? Benim için önemli olan ne? Babamın hayatı mı önemli, başka bir şey mi önemli?
Guarantees could I give you, Mike? I am the hunted one. I missed my chance.
Sana kendi garantimi veriyorum Mike.
You think too much of me, kid. I'm not that clever.
Sadece bir av. Sadece bir kere avdı.
All I want is a truce.
Şansımı kaçırmadım.
I have to go to the bathroom. Is that all right?
Ee, tuvaleti kullan kullanacağım.
You gotta go, you gotta go. I frisked him. He's clean.
Hi, o, o temiz.
Don't take too long.
Üstünü aradım. Çok fazla kalma. Baba hazır mısınız?
You know me?
Oy Michael. Michael geliyorum oğlum. Nasıl sahne ama? Bir dakika. Oğlum bir dakika.
Don't wreck the joint! They killed Sollozzo! Get him!
Michael neredesin?
Get me out of here!
Geliyorum Michael.
Shit!
Whoa!
We got him! Open fire!
Come on, they're coming.
Geldim Michael, geldim. Geldim Michael'ım. Geldim Michael. Umarım buradan gidebiliyoruzdur.
Where do you think you're going? Open fire once we get close.
Michael şunu vurur musun?
Faster! Faster!
Vur şunu. Lan önündeki aracı vuramadın ya Michael.
Bring it on!
Run, you chicken!
Çarptırdım abi. Devam. Ay çok gaza geldim. Nereden gideceğim? Michael'ı nereye götürüyorum ben? Aa, deniz şeyine götürüyorum. Tamam. Michael, o zaman seni şuradan
Faster! Knock him off the road!
gel bakayım yavrum. Helal olsun. Michael'ı İtalya'ya göndereceğiz. Michael'ı kaçırıyoruz şu an. Michael'ım. Hell's Kitchen. Ne şirketi açsak acaba? <laughs> Bir Ken beş yüzde yapıyoruz ya onu. Kankam. Buradan Michael doğru gidiyoruz değil mi? Aynen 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 Michael'ım.
Hit that bumper, you idiot!
Ulan Allah kahretmesin. Vur lan vur. Vur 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 vur.
We almost got him!
Michael şu lanet arabayı vur ya. Az kaldı oğlum, vur. Adamları vurmayı biliyorsun. Bari şunları da ateş etmeyi bil. Haydi bakalım.
We made it.
Başardık.
I'm gonna be gone for a while, so keep your head down.
Uzun bir yolculuk olacak.
And, uh, thanks.
Kafanı sağlam tut, tamam mı?
Be safe.
Güvende kal.
I won't forget it.
Unutmadan.
You count on that.
Ne yaparsan yap.
Sonny will help you out until I return.
Sana her zaman yardımcı olacaktır ben gelene kadar. Güzel. Güzel. Dostlarım burada kalıyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.